Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben şimdi çorba çağırdım. Sürpriz yumurta aldım.
<laughs> Ve bunları açacağız. Değil mi anneciğim?
Evet.
Hadi bakalım Asya'cığım da bunları açarken videoyu çekelim dedi. Hadi o zaman önce sürpriz yumurtadan mı başlayalım?
Hı hı.
Hadi o zaman aç bakalım anneciğim.
Gidiyor.
Hadi bakalım.
Bak oradan giyiniyor.
Görünüyor evet. <laughs> Aç bakalım.
Ne?
Acaba bunun içinden ne çıkacak? Değil mi? Tamam. Çikolatasını yiyecek misin? Sonra mı yiyeceksin çikolatasını?
Yiyeceğim.
Yani ha, şimdi yiyeceksin. Hadi ye o zaman bakalım. Sonra da içindeki oyuncağa bakalım. Ay yumurtası göründü Asya. Hadi bakalım. Bakalım bakalım içinden ne çıkacak.
Ben onu oynayacağım.
Sonra mı yiyeceksin? Önce yumurtayı mı çıkaralım o zaman? Hadi. Çıkıyor mu? Birazcık daha kenarlarından ısır öyle çıkartalım. İşte çıkarttık Asya'cığım. Açalım mı? Hadi bakalım. Ver bakalım açalım.
Ama
Ay bunun içinde bakayım bir kırmızı bir şeyler mi var? Bana mı öyle geldi ya? Hadi gel bir açalım. Açıl. Açıl. Hı, açıldı Asya'cığım. Gerçekten de kırmızı bir şeyler var. Senin avucuna mı dökelim?
ay bu ne?
Ay o ne ya? Bak bakalım anneciğim. Bakayım şöyle bir bakayım.
Aa bu
Beyblade gibi bir şey bu. Evet. Hadi gel yapalım öyle bakalım. Evet arkadaşlar biz bunu yaptık. Böyle bir şey çıktı. Hadi bir tabakta deneyelim mi anneciğim? Döndürebileceğiz mi bakalım. Dur bakalım. Kanatları açılacak galiba döndürürken. Evet. Kanatları açılıyor gördün mü döndürürken? Çok güzelmiş. Hadi o zaman diğerine geçelim mi?
ne?
Böyle dursun kenarda. Diğerine geçelim.
Onu da ben açacağım.
Onu da aç bakalım toy box'unu.
Tamam.
Evet, Asya açtı ve sakızı hemen ağzına attı. <laughs> Toy Box'un sakızını çok seviyor Asya. Ve kutusu da böyle çıktı. Hadi bakalım anneciğim aç bakalım. Sen bu kutuyu açabiliyor musun? Açamıyor musun anneciğim? Tamam o zaman onu da ben açayım. Açalım bakalım bakalım. Bundan ne çıkacak? Bundan yeşil bir şeyler gördüm Asya. Dur bakalım getir avucunu.
Dur çıkmadı. Şöyle çekelim. Ay çekemedim kız. Heh. Aa. Bu ne ya? Bu neymiş ya? Hadi aç bakalım, o şeyden çıkar, paketten çıkar. Arkadaşlar ne çıktığına bakar mısınız? Bakın böyle bir futbolcu, topu ve kalesi çıktı. Asya'cığım buna böyle bir şey geçirip daha kolay böyle gol attırabiliriz tabii ki ama ben şimdi böyle deneyeceğim. Böyle gol attırmaya çalışacağız, tamam mı? Gol yapacağız. Gol. Gördün mü anneciğim? <laughs> Beğendin mi? Bu da çok eğlenceliymiş. Evet, ikisini de açtık. O zaman videomuzu kapatabiliriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.